Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Medet. Bugün sizlerle beraber kanalımın ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. Saat, inanır mısınız, saat gecenin ikisi, iki buçuğu. Hani ben YouTube'da videolar izlerken ya dedim ben kendi bir kanalıma bakayım. Bayağı eskiydi ve düzenlemeye karar verdim. Hem gece gece <laughs> en azından hani yanımda kardeşim de var be. Canım kardeşim.
Merhaba.
Onun kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Alta veririm. Bu kanalda işte hani ilk tanıtım videom olacak arkadaşlar bu. Kanalda genelde oyun içerikli videolar ve ondan sonra vesaire nasıl desem challenge'lar çekeceğim. Ya istediğiniz her tür videolar gelecek ve genelde oyun videoları çekmeye çalışacağım. Hani aileviler, işte aileyle ilgili, yani bütün her şeyi çekeceğim genel, hani şunu açık konuşmak gerekirse. Öyle bir YouTube kanalı açacağım işte, açmak, oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Heyecandan konuşamıyorum. Umarım beni seversiniz. Umarım videolarımı da beğenirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve yorumlarda hani istediğiniz videoları belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.